Burası Zirve Tat. Zirve Tat Restoran. Ee, kelle paçamız. Şöyle göstereyim efendim.
Özel fırında pişer.
Özel fırında pişiyor.
Kaç saat pişiyor?
Ee, aşağı yukarı dört dört buçuk saat.
Doğrudur. Evet, aynı öyle.
Ha, dört, dört,
Çünkü kemik sular da eskiden biz yapıyorduk. yedi sekiz saat e, yapılıyordu.
Yani ay, ayrıca kemik kaynatıyoruz.
ha, dört buçuk saat.
E, şu tarhana, bu yörenin tarhanası.
Yayla tarhanası, yayla tarhanası bu bizim kendi kendimiz yapıyoruz bunu. İçinde kıymalı, sarımsaklı kıymalı.
Harika. Evet. Evet, gerçekten ben e, içtim e, kelle paçada. Çok çok lezzetli, çok çok iyidir. Gerçekten de. E, hatta sanki böyle diyet çorbasıdır.
Bu tavuk çorbası.
Ç- o- Harika.
Tavuk çorbasını etini sonradan katıyoruz.
Eti sonra koyuyorsun.
Sonradan katıyoruz. Bu mercimek çorbası.
Mercimek çorbası.
Bunlar hepsi fırında pişiyor. Mercimek çorbası da fırında pişiyor.
Evet.
Evet.
Zannedersem e, genç de aşçıdır.
Evet, ben de
Evet, genç bura, buranın sahibi.
Sahibi.
He, buranın sahibi.
aynı zamanda Antalya Bilim Üniversitesi'nde okuyorum. Gastronomi öğrencisiyim.
Harikasın.
Beşinci sınıftayım.
Evet.
Dediğimiz gibi çorbalarımızın hepsi kendi el lezzetimizden meydana gelmektedir. Hepsi fırında pişmektedir. Hiçbir şekilde e, gaz kullanmıyoruz. Çünkü gazın yemeğin tadını bozduğuna inanıyoruz.
Evet.
Et suyunu bütün çorbalarımızda oldukça fazla kullanıyoruz.
Peki.
Ürünlerimiz oldukça tazedir. Bekleriz.
Knorr falan kullanmıyorsunuz.
Tabii ki de. Her şey doğal.
Çünkü kullansaydınız ben anlardım.
Kemik suyu.
E, orijinal su kullanıyorsunuz. Evet, ben de bir aşçı olarak tavsiye ediyorum. Yerin ismini...
Yerimiz Korkuteli Söğütçük köyünde, Söğütçük Karayolu'nda bulunuyor.
Hı.
Zirvede Tat Restoran.
Evet, teşekkür ederiz.
İsterseniz et, et ürünlerini de gösterebilirim. Şöyle geçelim.
Evet, etlere de bakacağız. Çünkü burada orijinal etler var.
Şöyle.
Küçücük bir yer ama güzel.
Var mı?
Oo, kebaplar da varmış.
Tabii.
Kebaplar da varmış. Evet, doğrudur yani. Harikasın ustam. O pirzolalar.
Şöyle ben hepsini, hepsini çıkarayım.
Güzel. Hepsi gerek yok. Gerek yeter. Evet, taze taze yapmış.
Aynen. Bir de aynen, bir de şöyle kabak tatlısını da şey yapalım.
Ee, öğlene doğru verecek. Evet, zaten Antalya'da meşhur kebap tatlısı. Şey, kabak tatlısı.
Kabak tatlısı.
Harikadır.
Şimdi şöyle efendim, şöyle, şöyle.
Teşekkür ederim hocam.
Kabak tatlımız aynı şekilde e, yazır güzde de yetişiyor.
Evet.
Bir doktorumuz yetiştiriyor bunu.
Evet, evet. Evet.
Ondan sonra bunu da biz fırına atıyoruz. Fırında pişiriyoruz.
Evet.
Aşağı yukarı takriben üç saat.
Güzel.
Köftemiz bu Keçi ve kuzu karışık. Kaburgadan yapıyoruz. Bu da kavurmamız, kuzu kavurma, kuzu şiş, kuzu pirzola.
Şiş, pirzola.
Bir de şiş köftemiz var.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.